Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür ziyaret yapıp tamamlayıp gelebildik selametle. Allah'a şükürler olsun. Bu senenin de son günü hangi sene? Hicri senesinin son günüdür. Allah'a şükürler olsun. Bize bu ayları bilenlerden eylesin. Bilenler, çünkü çoğu insan haberi yok hiç dünyadan, her şeyden ahkam kesiyorlar. Her şeye veriyorlar ama lüzumlu şeylerden haberleri yok, ilgilendikleri yok. Bu sene bizim mübarek senedir. Yani bu hicri sene Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden başlayıp o sene hicret ettiği sene birinci sene olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sene takvimi olarak Allah Azze ve Celle yapmış. Bütün şeyleri ona göre, ibadetleri yapılacakları ona göre taksim etmiş, tayin etmiş. Onun için bu sene mübarek olur inşallah. Geçen sene de Allah'a şükür, daima şükürde olmak lazım. Yok şu sene iyiydi, bu sene kötüydü de bir şey yok. O kötü olan Allah'la beraber olmamaktır. Yoksa dünyada yaşıyoruz, cennette yaşamıyoruz. Dünya imtihan yeridir. Muhakkak imtihan olunacak insan. İmtihan nedir? İmtihan Allah'ı unutmamaktır. Allah'ı unutursan imtihanı kaybetmiş olursun. İşte biraz 2 aydır yokuz. Ne haber dinliyoruz ne bir şey. Dün açıyorsun. Her şeyi Kabahatı nasıl kabahat bulacaklarını şaşırıyorsun. Her şeye kabahat, haşa, yani şunun kabahatı, bunun kabahatı, bunun şeyidir. Kabahat, tabi kabahat olan Allah'ı unutmaktır. Yoksa ona buna şey atmak kolaydır. İnsanoğlu kendisinden başkasına her şeyi söyler. Kendisine gelince en büyük hata onda olur. Gene de bir kendini en iyi olarak gösterir. Halbuki her türlü kötülüğe düşmüş, her türlü güzel olmayan işleri yapmış. Onu görmez, başkasına şey yapar, kabahatini, kusurunu bulur. Bu şeytanın işidir. İnsanlar birbirlerine düşürsün diye. Mühim olan dediğimiz gibi insan kendisi iyi olsun, hakiki iyi olsun, kendi zannınca değil de kendisi iyi olduktan sonra bütün bu seneler, günler hayırlı olur ona. Yok, iyi değilse hiç, yani yeni sene, eski sene, gelecek sene bir fayda etmez kendisine. Allah bu seneyi de kendisini severek, Allah'ı severek, Allah'a inanarak geçirmemizi nasip etsin.
Amin.
İnsanlara hidayet versin.
Amin.
Çünkü insanlar çok azmış, kötü hallere düşmüş. Allah ıslah eylesin.
Amin.
Hayırlı olsun yeni senemiz inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.